Şimdi ben Zeliha Berksoy benim konservatuvardan hocam, vazgeçemediğim bir insan, vazgeçemediğim bir öğretmen, her zaman hayatımda öyle oldu. Ve sizin şöyle bir çalışmanız oldu. Bu benim de gelip izlediğim, başrolünde olduğunuz Tosca'yı Zeliha Berksoy'a emanet ettiniz. Ona sahneye koydurttunuz ve Zeliha Berksoy Ankara'ya geldi oyunu sahneye koymak için ve sonra biz Ankara'daki premiere gelemedik maalesef bazı şartlar dolayısıyla ve sonra İstanbul'da izledik. Şimdi tiyatroda yapılabilecek ama genelde operada yapılamayacak bir şey yapıyorsunuz. Operanın rejisörlük denmez, sahneye koyma işini başka farklı dillerde farklı anlaşılıyor çünkü rejisörlük biliyorsunuz. Ondan sonra Zeliha Berksoy'a emanet ettiniz. Sonra bana bir teklifle geldiniz.
Evet.
Il Turco İtalya.
Il Turco in Italia. Yani şimdiden müjdesini vereyim. Okan Bey de eksik olmasın kabul etti. Bu
Mart'tan sonra provalarına başlayacağımız.
sene bahar aylarında <laughs> Ankara'da
Ha, buraya bir gelsenize ya.
Yine Ankara'da böyle bir.
yapacağımız
Şimdi burada tabii şöyle bir çaba da var. Şimdi yani burada tabii Zeliha Berksoy'u, hocaların hocasını bir şeye koyalım ama bunu bir de Okan'a teklif etmenin nedeni ne olabilir? Tabii ki Okan'ın böyle bir hususiyeti varmış, yıllarca anlaşılamamış gibi bir şeyden dolayı değil. Bir yandan da tarih boyunca, yakın tarih boyunca operayı popülerleştirme çabaları hep operanın işine yaradı. Şöyle ki hiç aksi olmadı. Diyelim ki Pavarotti'lerle, Domingo'larla verilmiş olan konserler aynı sizin verdiğiniz konser gibi. Ya da Freddie Mercury'nin operayı bizzat getirip rock müziğin içine koyması, hatta işte biyografik filminden de anlaşılacağı gibi o dönem bütün prodüktörlerin itirazına rağmen operanın çok önemli bir sanat olduğunu ve rock müziğin içine koyması, sonradan da ismini getiren hanımefendinin onunla beraber ortak yaptığı, yok, Freddie Mercury ile beraber konser, evet, Caballé, Montserrat Caballé ile beraber verdiği konser filan, bunlar bir anda genç insanı operayı yaşlı bir sanat sanan ya da konservatif bir sanat diye düşünen genç insanın aklını allak bullak etti.
Georgiou. Hangisini diyorsun? Kabaye. Kim? Kabaye'nin yaptı. Kabaye.
Yani çok yakından tanıdığı bir deli, bir çılgın olarak tanıdığı Freddie Mercury dünyanın en önemli opera sanatçılarından biriyle sahne alıyor ve bir yandan da ona durmadan hayranlığını ifade ediyor. Durmadan çalışması gerektiğini söylüyor. Durmadan operanın yüksek bir sanat olduğu, böyle bir rock efsanesinin operaya bu kadar övgüler düzmesi tabii ki popüler kültürde genç insanları allak bullak etti. Bunun her dönemde yapılması gerekiyor o yüzden.
Şimdi bakın, şimdi şöyle bir şey var. Ben de mesela zaman zaman türküleri seslendiriyorum. Zeki Müren şarkıları yapıyorum.
Evet, böyle bir şey de var tabii ki.
Yapıyorum. Yani çok sesli, yani sonuçta bir müzik parçasını çok sesli seslendirmek, onu yani çok seslilik zenginlik demek. Doğru mu?
Evet.
Bir Müzik eserinde çok sesli seslendirdiğiniz zaman onu zenginleştirmiş oluyorsunuz. Ha, daha güzelleştirmiş anı belki adam ünison da dinlemek istiyor. Yok, ben bunu ünison dinlemek istiyorum, tek ses dinlemek istiyorum. Ben bundan keyif alıyorum da diyebilir. Ama yani bunu akademik olarak zenginleştirmiş oluyorsunuz. O yüzden ve en başta döndüğüm opera sanatına ve bale sanatına ön yargılı yaklaşım var ya, işte bizim yapmaya çalıştığımız şey, benim yapmaya çalıştığım bunu kırmak. Yani şimdi türkü söylediği zaman işte Murat Karahan türkü söyledi, opera elden gidiyor. Ya niye gitsin kardeşim? Yani affedersin 10 gün sonra da çıkıyorum Bolşoy'da Toska söylüyorum. Yani hani nereye gitsin yani? Operanın bir yere gittiği yok. Tam tersi ön yargıları kırıyoruz. Yani işte insanların gözündeki işte operacı halktan uzaktır, işte boynunda fularıyla insanların, öyle bir falan bir şey değiliz biz yani. Biz gayet halktan normal insanlarız yani. Yemek yiyoruz, su içiyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz yani. Biz de sanatçıyız yani. O yüzden bu işte bu halktan kopuk operacı imajını kırmaya çalışıyoruz. Ha, şimdi şuna geliyoruz. Türkü dediğiniz şey benim kültürüm, öz kültürüm. Yani tam Anadolu'nun bağrından çıkmış. İşte Aşık Veysel benim kültürüm, Neşet Ertaş benim kültürüm. Ya ben niye bundan uzak durayım? Neden ben buna yabancılaşayım? Şimdi biz Napolitenleri seslendiriyoruz ya, işte O Sole Mio falan filan. O Sole Mio dediğiniz şey sizin Napoli halk şarkısı. Adamın mandolinle çaldığı işte şeyde deniz kenarında mandolinle söylediği bir halk şarkısı. İşte Domingo ile geçen yaptığım konserde Zarzuela söyledim. Zarzuela dediğiniz şey İspanyol halk şarkısı ve Domingo her konserinde kiminle yaparsa yapsın Zarzuela söylenmeyi zorunlu kılıyor. Söyleyeceksiniz kardeşim diyor benim konserimde diyor. İşte Giorgio gidiyor Romanya halk şarkıları albümü çıkarıyor. Roberto Alagna gidiyor Sicilya halk şarkıları albümü çıkartıyor. Biz bunları keyifle dinlerken Aşık Veysel, Neşet Ertaş, operayla hiçbir yerin bir yere gittiği yok yani aslında. Tam tersi biz operacı, halktan kopuk operacı imajını yıkıp operacının halkla iç içe insanlar olduğunu ve operanın da bir halk sanatı olduğunu. Ben bugün bir adama senfoni dinleteceğim, işte senfonik orkestra dinleteceğim Zeki Müren şarkılarıyla. Sonra onun çocuğu operet izleyecek, onun çocuğu La Traviata izleyecek, onun çocuğu da Wagner izleyecek. Yani ben bir günde opera sanatçı, opera izleyicisi yapmak zorunda değilim. Ha, yaparsam ne mutlu. Ama bu bir geçiştir, bir süreçtir. Öğrete öğrete, yavaş yavaş, sindire sindire.
Burada biraz mekanizmayı da belki hiç izleyenlerimiz arasından hiç operaya gitmemiş olan bir eseri salonda ya da diyelim ki televizyonda ya da YouTube üzerinde izlememiş insanlara bu mekanizmayı da açıklamak gerekiyor bence. Şimdi operada zor olan Tiyatroda olmayan ama operada zor olan, opera tercüme edilmiyor. Yani şöyle tercüme edilmiyor. Biz bir operayı orijinal dilinden izliyoruz. Ve mutlaka tercüme edilmiş olanları var.
Bir dakika ama orada hayır, artık bitti. O uzun yıllardan beri, bakın buradan bizi izleyenler hangi kameraya bakayım? Şuraya bakayım. <laughs> Ben operaya gittiğimde anlamıyorum demeyin lütfen. Artık operada üst yazımız var. Ne izliyorsanız yukarıda aynısını Türkçesini sinema filmi izler gibi kelimesi kelimesini okuyorsunuz. Hiç korkmayın. Gelin izleyin. Opera korkulacak bir şey değil. Dünyanın en zengin sanatı.
Evet.
Lütfen bir kere gelin deneyin ve çok büyük zevk alacağınızı ve keyif alacağınızı eminim. Ve bugüne kadar neler kaçırmışım diyeceğinize de eminim. İşte ben bu önyargıyı yıkmaya çalışıyorum. Bu yüksek sanatla, bu keyifli sanatla halkımızı buluşturmaya çalışıyorum. Ve şunu da söyleyebilirim. Biz tabii ki seyirci sayılarımızı, hasılat sayılarımızı, izlenme oranlarımızı sürekli bilimsel olarak not alıyoruz ve çok ciddi anlamda da artış var. Yani kemik seyircimizin üzerine de artış var yani.
Şunu da bu yani pratik mekanizma ile ilgili konuşurken şu pratiğe <clears throat> değinmek istedim. Şimdi biz bir yandan da değil mi tarihimizle gurur duyuyoruz. İşte Türk tarihi, Osmanlı tarihi. Şimdi biz opera için operada büyük eserlerin yazıldığı geçmiş yüzyıllardan, çünkü o eserler böyle saklanıyor, yenileniyor, yeni bakış açılarıyla tekrar tekrar Türkiye'de ve bütün dünyada sahneye konuluyor. Şimdi ben Amadeus oyununda oynadığım zaman 58 yaşındaki bu çirkin, ufak tefek, kargacık burgacık adama Mozart rolünü verdiklerinde, ki Mozart da bunun sarışını oluyor aslında, o da kargacık burgacık aslında çok.
Yani aşağı yukarı aynı boylarda.
Tom Hulce'ın oynadığı gibi değil, Miloš Forman'ın filmdeki gibi orijinal fotoğrafları. Ben bu rolü oynarken tabii uzun bir dramatürji seanslarında Mozart'ın işte bu eserleri nasıl yazıldığına filan geldik. Ve bu Viyana'da bir sarayda ve saray çevresinde çok korunaklı bir şekilde büyüyen çocuk bir anda Viyana'ya genç yaşta geliyor, babasından uzak kalıyor, evleniyor, mevleniyor, sokağa düşüyor. Bir anda oradaki asalet dışı yaşama geçiyor ve verdiği eserlerde hep Türkler var. Çünkü çok önemli Avusturya için, Viyana için Osmanlı İmparatorluğu. Şimdi bizim Mart'tan sonra provalarına başlayacağımız Il Turco in Italia'da bir Türk'ün maceraları var değil mi? Yani zaten dünya bu konuda eser verirken özellikle operada hep Türklerden söz ediyor. Hep orada Türkler var. Şimdi sen Rus edebiyatına baktığın zaman, <clears throat> Fransız edebiyatına baktığın zaman ne kadar Türk var? Bu kadar Türk yok. Ama bu sanat dalında çok fazla, çok fazla Türk var.
Operada var diyorsun.
Bu arada çok önemli bir şeye bağlıyorum.
Buyursunlar.
Hemen şöyle dönüyorum Fatih Şef'ime doğru.
Il Turco in Italia Rossini'nin bir operası. Rossini benim Puccini'den sonra opera tarihinde en sevdiğim ikinci besteci. Yani benim için en başta Puccini ve Rossini geliyor. Rossini aynı zamanda inanılmaz bir şef. Yemek şefi. Ve yani biliyorsunuz kendi adına ürettiği yemekler var yani. O yüzden şimdi oradan oraya bağlıyorum. Ben de ileride işte inşallah çok meraklıyım yemek yapmaya.
Aa.
Belki yapıyorum, yemek de yapıyorum ama tabii oralara ulaşmamız çok zor ama kendi çapımda <laughs> böyle belki bir tane yemek tarifi bulurum ben de ileride.
Ama ikisi de ya farklı kulvarlarda ortak hikayeler dinliyoruz. Siz diyorsunuz ki mesela Asya yemekleri yapıyordum, işte sonra bir anda Türk mutfağına yönelmeye karar verdim. Siz diyorsunuz ki efendim bütün Avrupa'yı dolaştım, orada inanılmaz eserler seslendirdim ama bence türkü de okumalıyız ve insanları bir şekilde yaklaştırmalıyız. Yani ne kadar başarılı iki beyefendi, ne kadar paralel iki hikaye aslında.
Evet, değil mi?
Çok mutlu oldum ikinizi de dinlediğim için.